Karşılayın bir Yahudi çocuğu, bir yedek subay temin varmış. O diyor ki bunlar ne yapıyorlar bunlar diyor. Diyorlar ki şu kara olan var ya diyorlar benden ötürü. Bunun haya bozuğudu diyorlar. Bizim arkadaşı diyorlar ama şu sarı bunu ne yaptı sonra böyle yaptı diyorlar. Ne yapmış sarı? Sarı beni değiştirmiş. Şimdi o da sarıya kafasını takıyor çocuğa. Yumruğunu çekti. Çocuğa çadırda düvecek. Ben de kazmayla ye işliyorum yedi. Kazma elimdeydi. Kazma yedim aldım bu kaçıyor ben kovalıyorum. Niye? Ben sana bir şey demiyorum diyor. Demiyorsun ama bana diyorsun. Ciğerime dokunuyorsun. Nasıl Ahmet ediyorsun lan sen? Nasıl yaparsın? Oo. Şimdi bizim iş civardan çıktı. Aradan ertesi günü baktım ki iki tane tabancayı çak takmış. Ben de sizin şey al böyle. Doluyum. Git dedim lan. Elimde kırk dağın Böyle tehdit diyor, tartışıyor. O gece devriye geziyor, ben de nöbet bekliyorum. Nöbet beklerken parolayı bilse de karnına kurşunu sıkaracağını bilmesi dedim. İkinci kelime. Vahdehu. Kainatın ekseri enva ile alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan. Vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manendir. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma onlara tezellül edip minnet çekme, onlara temelli gidip boyun eğme, onların arkası düşüp zahmet çekme, onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emniyle halledilir. Onu bulsan, her matlubunu buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. İşte bütün meselenin aslı burada yatıyor. Yani onu bulmanın ve ondan sonra da ne diyor Ustad Başkede? Diyor ki iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti darın zayidir. Olaylara bakıyorsun, diyorsun ki Allah Allah, hikmetinde sorulmaz. Hayret teptil olur inşallah. Şimdi ustada bakıyoruz, diyor ki ustad, kardeşim biz diyor, onlara mahkumu değiliz diyor. Onlar bizi mahkum etmiş değil, biz kaderin mahkumuyuz diyor. Kader aynen onlar derin sırlarını akıl erdiremeyerek, onu bize davamıza hizmet ettiler diyor. Allah Allah. Bak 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 bak. ustadım ne yaptılar siz Hapsettiler. E şimdi beni hapsettiler. Ankara'da, ulusta aldılar, götürdüler. Ankara cezaevine soktular. Anladın mı? Okurduk, okurduk, gittik. O zaman yasak oldu. Kırmızı Köyü diye bir köy vardı Ankara'nın Kırmızı Köyü. Bizim arkadaşların köyüydü yanımızdaki kardeşlerden. Abi dedi, bizim köye gidelim de biz dedi, orada ders yapalım dedi. Biz Hacı Bayram'da, Mucu Bayram'da satmaya hizmet yaparken köye Gittik, vardık ki camide üç tane ihtiyar var. Bir de anlatacaksın. Hayır baba el löptük, hayır dua, dua et bize. Maşallah siz burada dua yönetiyorsunuz, şey gidince Ankara'da gençler Cuma'ya gidebilirler, çoğunlukla bu duayı bilirler falan filan. Ondan sonra dedi ki abi kahveye gidelim. Gittik kahveye. Vardık herkes bu kadar biliyor. Takıyor, kalabalık kahve. Hemen biz sandalye çıktık. Tı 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 anlattık arkadaş dedik. Sizi hiç meşgul, rahatsız etmeyeceğiz Siz devam edin. İsteyen gelsin. Şu yeşillikte biz dedik bir şeyler anlatacağız. Böyle iman, Kur'an, Allah, Peygamber. Gelen istesin dedik. Kahve tüm boşaldı. Baktık bir yola geliyor arkadaş. Bayağı gittiğimiz yere uzak. Yo baksan ki böyle düzülmüş geliyor. Geldiler. Hoş geldin Seba geldi. Baştık. Gönderene bak. Getirene bak. Arkasına bak. Anladın değil mi? Bu gibi orada anlattık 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 ama doluyuz böyle. Muhtar gitmiş kaymakama demiş ki kaymakam bey vurcular geldi, ne duruyorsunuz, din iman elden gidiyor dedi. Millet arkasına düştü, yürüdüler böyle, hepsi anlattı, böyle böyle oldu demiş. Kaymakam hemen bu taraf bu taraf bizim Aldık götürdüler. Nereye götürdüler? Ya, suçlu jandarmaya gider, polise gider, ondan sonra aynı şeye gider diye. Aldıkları bile doğru kaymakam odasına götürdüler. Vardık. Ne ki dedi? Ne oluyor dedi size? Ne varmış ortada dedi? Bir şey yok dedim hakim. Şimdi o zaman da İsmet Paşa Rusya kültür anlaşması yapmış. Rusya'dan Türkiye'ye gençler gelecek buraya kültür öğretecek. Bizim gençler de Rusya'ya gidip kültür demiş. Anladın değil mi? Bunu biz protesto yok manasında bir ortam karıştırıyorlar. Bunlar köy köy geziyorlar manası anlaşılmış olsa ki ne istiyorsunuz? Ne demek istiyor? Şu yok dedim be. Beyefendi biz Allah peygamber kitap Kur'an dedik diyor. Gülür. Git. Hadi bak gibi götür mahkemeye. Mahkemeye gidince elbette böyle dedi, böyle dedi, böyle dedi. Sen propaganda yaptın zaten. 163 madde, 4 tane madde. Ne lastiği ne tarafa çekeceksin, o tarafa sürüyor. Diyorum ki Allah rızası için verdim bu kitabı diyorum. Nüfus temini diyorum diyor. 75 kuruşa aldım hakim bey, 75 kuruşa aldım. 100 kuruşa caminin önünde satıyor bunu diyorum. Ne de aldım? İsmet Paşa Pazan'dan aldım diyorum. İsmet Paşa da başbakan ya. Anladın, Orada aldım bunu satıyorum diyorum. Menfaat temini diyorum. Nüfus temini diyor. Siyasi tarih diyorum. 4 tane madde. Anladın değil mi? Fakat biz bu eserleri tanıdığımız zaman işte cami önlerinde sattığımızda Hacı Bayramı'nda bilmem ne böyle tecrübelerimiz gelişti yani. bize bile bu kıya gitme konuşma meselesi olmadı yani. O mübarek genç çocuğu, ondan sonra o bize ders okuyanlar, o iki gözleri ama. Onun için ben kardeşlerimize söylediğim şey şu, çünkü yaşadığımızı konuşuyoruz. Bizi bundan mahrum ediyorlar. Nasıl hizmet ettiğimizi, nasıl hizmetin geliştiğini anlatmak suç mu kardeş? Diyoruz ki ben her gün bir cüz okuyan, üç aylar tutmaya başlattı askerliğimi arkadaş. Takva diyorum, böyle diyorum. Efendim tevhid, iman, Kur'an, Allah, peygamber diyorum ama fakat kafamda bir sürü vehimler belirmeye başladı. Huzurum kaçtı. Lan ne yapar, nasıl olur? Bir de baktım Hacı Bayram'a geldiğimde cuma namazına, ulusta, dükkanım var ulusta, Rahmi Koç elbise diktiğim zamanlar bak bak ulusta dükkanım var. Hacı Bayram'da iki gözleri ama bir hafız bir anlatıyor arkadaş. Risale-i Nur'u okumuş hafız kardeşimiz Kur'an'ın tarifini okuyor. Ben de Kur'an okuyorum ya. Şimdi hangi bir çocuk bu Kur'an öğrense arkadaşlar diye ki ben de biliyorum Kur'an O da neyi okuyor? Kur'an'ın tarifini. Kur'an hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı zikir, hem bir kitabın fil. Böyle şey. Allah Allah. Ben dedim ne güzel anlatıyor şu adam. Ben de problemim var soracağım ama şimdi caminin hocasına vardı soramıyorum. Diyorum ki lan uğurlen de namaz kılıyor. Varsak kafama bir şüphe düştü arkadaş. Allah var mı yok mu? Bilmem ne ahiret var mı olacak. Lan oğlum sen sabık mısın diyecek. Zaten böyle diye hocaya gitsen diyor ki bu dinle çıkmış oğlum müjdet olmuş bunu katlı caiz diyor. Öyle ben nasıl diyeyim hoca? O, zaman da oluyor? Ben gözlü görmediği için ben muhasoruyum dedim. Arkasına düştüm. Arkasına düştüm. O gidiyor ben gidiyorum. O gidiyor ben gidiyorum. Altın dağına doğru çıkıyor. Çeşme başında kadınlar da hel Kilerine su dolduruyorlar. Bak bak, sene 62. Doğum tarihin kaç? O, çoğunun babasının doğum tarihi. Anladın değil mi? O zaman Hafız Efendi'ye ulaştım. Dedim ki, Hafız Efendi dedim buyur. Çok güzel tarif etti dedim. Kur'an'ı Allah razı olsun çok istifade ettik. Fakat dedim, ben de okuyorum ama dedim. Ben dedim gün gün eriyorum dedim ya. Selin önündeki dedim toprak gibi akıp gidiyorum ben. Ne yapmam lazım? Bana ne dersin? Ne gibi bir şey tavsiye edersin diyor. Kardeşim dedi ben sana bir kitap vereceğim. Bir izinle o kitabı oku. Ne zaman? Pazar günü dedim. Gittim seviniyorum Allah razı olsun bana doğru. Ya. Pazar günü Hacı Bayram'a gittim ama Mübarek yanına bir genç çocuk almış, çocukla kenarda bekliyor, türbenin yanında. Ben de hemen vardım, gözleri görmüyor. Selamünaleyküm Hafız abi dedim. Aleyküm, selam geldin kardeşim, geldim abi dedim. Geldin, aldı beni. Ankara Kalesi'ne ben bu eserleri orada tanıdım. Hiç bak bak bak. Ankara Kalesi'nin ta ortasına vardı ki kanepeler. Orada kardeşim dedi, Abdullah kardeş oku bu kardeşim bize ders dedi. Şimdi diyor, ben kitap basam vereceğim. Yok kitap okuyor. Kitap açtı, gençlik rehberinden okuyor, ben ağlıyor. Okuyor, ben ağlıyor. Dedim ya bu beni söylüyor ya. Benim bütün dertlerim bunun içinde. Hafız Efendi dedim, niye buraya kadar geldik böyle kıvrılı kıvrılı tepenin başına ortanı sıra? Hacı Bayram'da okusaydın ya bunu dedik ki kadar dinleseydin ki. Ya. Kardeşim yasak dedi ya. Ne dedim? Yasak. Ben ne yasak bu dedim lan. Bu ne yasak lan? Bu kitap dedim lan yani er, öyle değil. Bana Kur'an öğreten arkadaşa da Turgutlulu nurcu değil. Bak hazırlık sınıfları var. Çok mühim. Allah bizi hazırlıyor. Askerdeyiz, Askerde ben iyi bir terzi olduğum için beni orada iş ocağına aldılar. Efendim hatta komutan da benim rahmetlik mendereseyim. çok kültür fizik yapardım. Balık yağı içerdim böyle çok spora düşkünlüğüm vardı. Onun için hiç hayatta daha nurcu olmadan, Müslümanlığı yaşamadan evvel de nikotin almadım dediğim anda niye annem Türbel Bilostan öldü ben hasta olurum diye annem bizi çocukluğumuzda alıştırmıştı balık yağı içmeye ama güçlü kuvvetli ol. oğlum terzilik müzlük yapma derdi Kendi, annem terziydi şöyle derdi kasaplar gibi et doğra bir yandan ye bir yandan yap böyle işte bu ince yünlerle uğraşma derdi de bir terzi olduk mu biz anladın değil mi ama dedim ben terzilik yapıyorum ama fakat ben dedim öyle terzilerden değil bak işte balık yağı içiyorum yapıyorum kültürlük yapıyorum bilmem ne yapıyorum böyle ondan sonra askerde ezan okunuyor. Acemi Bülüğü'ndeyiz Kütahya'da günlerde kış. Şimdi dağda eğitim yapıyor yanımızda bir şartlı çocuk var. Arkadaş namaz vakti geldiğiydi karı alıyor. Kollarına çaldıkça buhar böyle kavarıyor. Abdest alıyor. Hemen Allah büyük bir namaz kılıyor. ben bakıyorum. Ben diyorum ben diyorum güya uçlu vatli adamım. Benim kusur bile almıyorum ben diyorum ya. Dediğimi anlıyorsun değil mi? Tahiyyat bile yapmıyor. Bu adama bak diyorum lan namaz kılıyor. Allah Ekber. Hatta, hatta eğitimi koğuşta veriyorlardı. Ben üstte çavuşlar bana tercih işlerini yaptırıyorlardı. Bir de komutanın birisi geldi. O çocuk da biraz rahatsızmış, yatıyormuş. Dikkat deyince ben hemen yattım onu kaldırdım. O namaz kılalı. Namaz kılan hasta olduğu için çavuş müsaade etmiş yatıyor. Bu kalktı. O değil dedi. Bu değil dedi. Esas oraya yatan var dedi komutan. Yatan benim. Ha, diye bir tarpillik ya çavuşlar. İşte çok öyle dikeyim ne yapayım. iş ucağında çalışıyor. Gelin tartakladı. Sen dedik. Ne arttırıyorsun? Kim seni buraya çıkarttı İşte bir söküğüm vardı onu dikiyordum. Böyle böyle. Ama ben annem öldü cenaze namazı kılmayı bilmiyorum. Bir içimde boşluk. Her an korku içinde. Böyle bu yavru bize Allah razı olsun. Kur'an öğretti. Namaz öğretti. Anazın değil mi? Bak götürdü. Ve böyle böyle. Şimdi ben çocuktan o istifade ettikçe anlattı çok ihlaslıydı. Nur talebesi değildi ama çok mübarek bir ailenin çocuğuydu. Allah dostu bir insandı. Öyle bir bağlandım ki sonra ilk zamanlar ben namaz kılmıyordum. Bana dedim şu duaları üret dedim. Dedi kardeşim neyle üretik dedi. Bir dedi Türkçe cümleler kuramazsın dedi. Gel ben sana dedi. Geleyim içeri bak sıcak dükkan. Burada ben sana dedi üreteyim. Ben dedim soğuğa ayağımı vurmam dedim. Ben annem böyle öldü dedi. Beni kış günü soğukta hasta mı edecekti ben onu? Gitmiş bir tane mez, çorap mes almış. Geçirdi çizmenin içinde biri kendine biri bana. Dedi ki bak bunu dedi şu sıcak suyla abdest alacaksın. 24 saat sonra bu gider. Ertesi günü yine gündüz burada abdest alacaksın. Böyle dadılık yapıyor bak bak bak. Ne, neler oluyormuş bu iş? Ya. Baktım ki hakikaten öyle. Çekiyor, üzerine çekiyor. Ondan yatıyor, kalkıyor. Abdest. Çocuk böyle bizi, fakat çocuğa öyle bir Allah bana sevgi verdi ki aşık oldum arkadaş. Bir ay gitti, daha nurcu değilim. Daha bu işe kendimi vermedim, bundan alakam yok. Allah bizi neye hazırlıyormuş? Bir ay ağladım arkadaş. Çocuk komutan bunu gönderdi. Ondan sonra bir sürü mobilya yaptırdı, geçirdi, evine kurduruyor. Ondan sonra Dedim ki ya oğlum dedim bu komutandan benim aram yok dedim. Niye? Bu adam dedim benden para istiyor. Ben şu anda üç kuruş kazandım. Ulan dedim. bu adam ama beş kuruş para vermiyorsun. Para verdi mi bu mobilyaları dedim vermedi dedi. Vermedi dedim o zaman ben paşaya elbise dikiyorum. Gidek paşaya şikayet edek. Vermezse seni benim Allah'ım benim param alır verir diyor. Ulan oğlum dedim bu adam ölü soyar gibi. Arkadaş bir de baktım ki onun parasını verdi ya. Anladın değil mi? Öyle bir teslimiyetli mübarek çocuk gibi böyle. Ve gün geldi Bizi ihtilalden sonra İstanbul Pendik'e gittik, Eskişehir'den. Pendik'te bir kamp kuruldu. Çadır kazıkları kuruyoruz, kampı kuruyoruz. Çadırlar kuruluyor, kazma kamp açıyoruz. Bizi de komutan sevdiği için, birimiz terzi, birimiz çamaşır makinesinden falan, şunu da bundan neyse anladığın için, bizi de o asker onun işine kattı, oraya götürdü. Biz orada yine çocuklara Kur'an öğretiyor, ya, duamızı okuyoruz, Kur'an okuyoruz. beyaz takke geliyor, yok böyle Pendik'te. Karşılayın bir Yahudi çocuğu, bir yedek subay temin varmış. O diyor ki bu kim ki diyor şu diyor. Kim ki? Bunlar ne yapıyor bunlar diyor. Diyorlar ki şu olan var ya diyorlar Bendireküre. Bunu haya bozuldu diyorlar. Bizim arkadaş diyorlar ama şu sarı bunu ne yaptı? onu böyle yaptı diyorlar. Ne yaptı sarı? Sarı beni değiştirmiş. Şimdi o da sarıya kafasını takıyor o çocuğa. Bir de geldi dedi ki seni ben dedi denetliyorum kaytarıyorsun sen çalışmıyorsun dedi. Yumruğunu çekti çocuğa çadırda düvecek. Ben de kazmayla ye işliyorum yedi. Kazma elimdeydi. Kazma elimi aldım bu kaçıyor ben kovalıyorum. Niye? Ben sana bir şey demiyorum diyor. Demiyorsun ana bana diyorsun. Ciğerime dokunuyorsun. Nasıl Ahmet ediyorsun lan sen? Nasıl yaparsın? Oo. Şimdi bizim iş civardan çıktı. Aradan ertesi günü baktım ki iki tane tabancayı çak takmış. Ben de simsi ya böyle. Doluyum git dedim lan. Elimde kırk böyle derim. Böyle tetiriyor tartışı yok. O gitmiş Kırşehir'li bir asubay arkadaşım var. Hemşerimiz. Ona demiş ki lan o Yozgat'ta var demiş. Onu demiş askerliğini yaktıracağım. Ona ceza verdireceğim. O bana böyle etti böyle etti demiş. O da bana dedi ki ya hemşerim ne yaptın sen adama dedi. Sen ne yaptın dedi ya. Dedim ben onun işini bitireceğim dedim. O gece devriye geziyor. Ben de nöbet bekliyorum. Kampta nöbet bekliyorum nöbet. Nöbet beklerken parolayı bilse de karnına kursunu sıkacağım bilmesi dedim. Şimdi gece adam dolaşamıyor. Niye? Beni vuracak. Adam parolayı bilsem de vuracak, bilmesem de vuracak. Adam böyle böyle Allah o ilk defa uçağa bindim. Orada bu adamı tehdit ettiğim için komutana gidiyor. Komutan da oradan çok hediyeler geliyordu. Komutan dediğimde yedek sovalık yapıyordu İstanbul Yahudi çocuklarından da. Lise mezunu onları yedek sobay Sizi yaramazlar, haddinizi aştınız dedi. Uçağa bindirdi, bizi gönderdi. Ve böylece biz daha vücu değiliz. E ben de şu ondan sonra da Risale-i tanıyınca Allah bizi o işe hazırlamış değil mi? Ve böylece orada da işte gazeteler satmaya başlayınca, e, polisler de yakalayınca bu sefer karakola gittik. Karakalda götürdüler dediler ki Nurcu yakaladık. Nurcu yakaladık diyeceğim bütün polisler koştu geldiler. Nurcu. Herkes bakıyor. Nurcu ne? Neymiş şey, bir şey diyor. Bir şey yok dedim ya. Çantanın içinde kitaplar. Kitap dedim. O, ko beni yakalayanlar şu şubenin polisleri, sivil elbiseliler, başka da. polisler toplum polisleri. Toplum polisleri geliyor benim yanıma. Öbürler de öbür taraftan telefon ediyorlar. Diyorlar ki böyle böyle yakaladık komiser bey, burcuyu yakaladık. Çünkü duyulmuş. Hacı Bayram'da birisi çağrı çağırır Said kitaplarını satıyormuş. Abi ki bütün polis o zaman terör yok, anası yok. Hep polis bizim peşimizde. Anladın değil mi? oradan ben polislere tuttum kitapları. Dedi bir şey yok kardeşim yolculuk diye bir şey diye. abi bu kitap dedim ya al bakayım. Aldı polis baktı. Dedim sen kalsın dedim. Teşekkür ederim dedi. Aldı kitabı. Giderken arkadaşlar demiş ki nedir aldın içeriden. Geldiler polisle onu verdim. Buna verdim, verdim çantanın içindeki kitapları polislere verdim. Ne oldu? Daha bak hiç hayatta ben mahkeme kapısı görmemiş bir adam. Anladın değil mi? Kitapları kime verdim? Karakoldaki polislere verdim. Onlar geldiler. Dedi ki ne yaptın? Yürü bakalım. Çantayı aldım, Gidiyor. Giderken ama doluyum, doluyum. Dedim ki nereye götürüyorsunuz bizi dedim. Pol karakolda ayak, nereye götürüyorsunuz dedim. Ne diyorsun lan siz? Ben dedim, bizi bundan vaz mı geçireceksiniz dedim. Dercez Aleyhisselam gibi, derimiz, üstemiz, İbrahim Aleyhisselam gibi ateş atacağım. Yine vazgeçmek değil, şimdi yumruk altına sus diyor. Özürüm işte bir tane vurur dedi. Vurur dedi, Cem, dedim kuvvetiyle mi vuruyor yani? Kuvvet okuyucu dedi var ne dedim. Fıttırdı adam. Fıttırdı ama biz o dibine gelmiş. Millet kalabalık yakamdan topladı. Arka kapıdan içeri soktu bir kağıt gösterdi. Otur. Niye? Nereye götürüyor bu adam? Emniyete götürüyor. Çekilin içeriye. Basarlar sopayı değil mi? Ama biz de diyoruz ki her şeye dayanacağız. Allah büyük bir dava bu. Öyle bir duygu da öyle bir şey. Allah'ın ki adam telefon etmiş ki ondan sonra komiserim Nurcu'yu yakaladık diye kapıda bekliyormuş komiser. Kim? Oranın bilin şube komiseri kapıda bekliyormuş. Komiser götürünce dedi ki komiserim dedi bu bizi öküze benzetti dedi. Böyle yaptı deyince komiser bize başladı. Bir yumruk atıyor ben tek kelimesiyle söylüyorum. La ilahe illallah diyor. Bir daha yumruk atıyor. Bir, bir daha la ilahe illallah. Bir daha. Bir daha. Lan git git. Hiç elimde kalmasın dedi. Yazın şunu dedi. Hemen atın içeri. Suçlu yakalanmış zaten. Hemen gidecek savcıya da içeri hapçe şey gidecek. Çünkü suçlu yakalanmış kitaplarla beraber yakalandık. İçeride yazdılar. Söyle bakayım. Arayan adı ne? Aç su aletleri, kitaplar, çanta. Açtılar kitap yok. Ben dedim ki niye geçirdiniz beni buraya ya. Ne istiyormuş kardeşim geldiniz. Ne? nerede kitaplar? Kitap yok. Kitap nerede? Billahi ilk yaşamım bu böyle. Onun için rahmetlik Bayram abi. Dedik Ünal kardeş koşuyor koşuyor. Dokunmayın, ayağını sakın önüne bir şey koymayın. Kapan, yüzünüze kapanır diyor. Düştük, çıktık, girdik böyle dışarı çıktık. Ertesi gün bir de baktım ki araba polise takmışlar. Biz başladık maceralar. Anladın değil Düşe kalka yetişiyoruz. Böyle böyle e bugüne gelmişiz. Bugünün bu ortamında bugünkü böyle genç cimalar herkes bir şeyi anlamış. Herkes dava arkadaşı olmuş. Öyleyse antrenmanımızı yapacağız. Takım halinde oynayacağız.